Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım dereotlu açma tarifimle geldim. Gerçekten mükemmel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifime geçmeden önce videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyor. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabıma yarım paket yaş mayayı alıyorum. Elimle ufalıyorum. Daha sonra üzerine 2 bardak ılık süt, 1 bardak ılık suyumu ekleyip çırpıcı yardımı ile maya tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Karıştırmaya devam ederken yarım bardak sıvı yağım var. Ekleyip karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı toz şekerimi ekledim. 2 adet yumurtam vardı. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. Kalan yumurtalarımı ekledim. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Onu da ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra elimdeki çırpıcıyı çıkartıyorum. Daha sonra spatula yardımı ile hamurum biraz yoğunlaşıncaya kadar karıştıracağım. 2 bardak kadar un ekledim. Karıştırıyorum. Hamur yoğunlaşıncaya kadar elimdeki spatula ile karıştıracağım. Daha sonra yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamur yoğururken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta hamurunuzu güzel yoğurmaktır. Eğer güzel bir hamur yoğurmazsanız güzel bir açma yapamazsınız. O yüzden hamur işleri tarifimize başlamadan önce ilk olarak hamurumuzu güzel yoğurmakla başlayalım. Bütün videolarımda bunu belirtiyorum. Hamuru güzel yoğurmazsanız güzel sonuçlar alamazsınız. Hamurum istediğim yoğunluğa geldi. Hemen kaşığımın üzerine biraz un serpiyorum. Kaşığımı hamurumun içerisinden çıkartıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru biraz toparladıktan sonra tezgahta da hamuru birkaç dakika kadar yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Yoğurma kabında yoğrulduktan sonra hamurumuzu tezgahta da yoğurduğumuz zaman hamurumuz daha güzel ve daha lezzetli olacaktır. Çünkü ister istemez biraz daha fazla yoğurmuş olacağız. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar alacağız.
Hamurumuz yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Ben toplamda 8,5 bardak un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. 7 bardaktan sonra kontrollü eklemenizde fayda var. Sizler daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Hamurumu tezgaha aldım. Daha sonra hamurumu burada da bir 3-4 dakika kadar yoğuracağım. Çok az un serpiyorum. Hamurumu bu şekilde yoğurmaya başlıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini mutlaka ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşabilir, bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Kanalımda paylaşmış olduğum bütün tariflerimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beğenmediğim hiçbir tarifi kanalıma koymuyorum. Bu arada hamurumu istediğim kadar yoğurdum. Hemen hamurumu yoğurma kabına alıyorum. Daha sonra üzerine bir streçle kapatıyorum. Kalınca bir bezin içerisine sarıyorum. Bu şekilde 1,5 saat kadar mayalandırıyorum. Mayalama işlemi oda sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. 2 katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hamurum çok güzel mayalandı. Hemen hamurumun üzerindeki streçi çıkartıyorum. Daha sonra yarım demet dereotunu minik minik doğradım. İlk olarak hamurun havasını alıyorum. Daha sonra dereotunu ekleyip dereotunu tamamen yedirinceye kadar yoğuracağım bu şekilde. Bir süre yoğurma kabında yoğurduktan sonra daha sonra hamuru tezgaha alacağım. Hamurumu tezgahta da biraz yoğuracağım. Hamurumuz biraz yapışkan bir hamur olduğu için hamur kartı ile yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Hamurumu bu şekilde dereotunu biraz yedirdikten sonra hemen tezgahıma alıyorum. Tezgahta hamur kartı yardımı ile dereotunu tamamen karıştırıncaya kadar videoda görüldüğü gibi yoğuruyorum. Dereotu tamamen karıştıktan sonra bezelerimi hazırlamaya başlayacağım. Toplamda 18 adet beze hazırladım. Hamurumu bu şekilde yoğuruyorum.
Bu tarz ele yapışan hamurları tezgahta da hamur kartı ile yoğurursanız sizler için daha kolay ve rahatlık olacaktır. En azından fazla un kullanmış olmayacaksınız. Hamurumu istediğim kadar yoğurdum. Hemen bezelerimi göz kararı hazırlamaya başlıyorum. Boyut isterseniz mandalina büyüklüğünde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz hamur kartı ile 18 eşit parçaya bölebilirsiniz. Masayı biraz katı yağ ile yağladıktan sonra bezelerimi hazırlamaya başlayacağım. Hamurumuz çok yumuşak olduğu için masaya yapışacağını düşündüğüm için masayı biraz yağladım. Daha sonra yağlamış olduğum masaya bezelerimi koyuyorum. Orası görünmüyor ama orayı da yağladım. Bezelerimi hazırladıktan sonra 5 dakika kadar dinlendiriyorum. Dinlendirdiğim bezelerimin üzerine oda sıcaklığında yumuşamış olan katı yağdan birer çay kaşığı olacak şekilde üzerlerine koyuyorum. Ben margarin kullandım. Sizler isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Hepsinin üzerine yağ koyduktan sonra hemen bir adet alıyorum. Yağını süre süre açıyorum bu şekilde. Açtıktan sonra elimle bu şekilde rulo şeklinde sarıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Gerçekten çok güzel ve mükemmel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tezgahımı çok az sıvı yağ ile yağladım. Hamurum hafif hafif yapışmaya başladığı için sizin de yapışırsa çok az yağlayabilirsiniz. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra açma şekli vereceğiz. Hemen ben bir iki tane açtım. Hemen sizler için bir tane daha açıyorum. İlk olarak hamurumuzu bu şekilde masaya vurarak hamurumuzu uzatıyoruz. Daha sonra sağlı sollu olacak şekilde döndürdükten sonra açmalarımızın uç kısımlarını da birleştirdikten sonra hazırlıyoruz. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Hamuru masaya vurarak büyüttüm. Uç kısımlarını videoda görüldüğü gibi birbirine geçirdikten sonra birleştiriyorum. Bir tepsi hazırladıktan sonra hemen üzerini bir mutfak bezi ile kapatıyorum. Bu şekilde 20 dakika ile yarım saat arasında bekletiyorum. Diğerlerini de başka bir borcama hazırladım. Hemen üzerine bir yemek kaşığı kadar süt ve bir adet yumurta sarısını bu şekilde güzelce çırptım. Üzerlerine sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sürmeye dikkat edin. Her yeri güzelce kızarsın.
Yumurta sarılarını sürdükten sonra üzerlerine haşhaş serpiyorum. Sizler isterseniz serpmeyebilirsiniz. Haşhaşını da serptikten sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına veriyorum. 5 dakika kadar 200 derecelik fırında kabarttıktan sonra fırını 180 dereceye alıyorum. Bu şekilde pişiriyorum. Lütfen sizler de bu şekilde pişirin. Hem içerisi güzelce pişsin hem de güzelce kabarsın. Verdiğim püf noktalarına uyarak hazırlarsanız Allah'ın izniyle hiçbir sorun yaşamazsınız. Açmalarım fırından çıktı. Gerçekten mükemmel oldular. Mutlaka denemelisiniz. Hemen sizlere yakından da göstereyim. İçleri de çok güzel pişti. Dışı da çok güzel pişti. Harika oldular. Gördüğünüz gibi tel tel oldular. Mükemmel oldu. Yumuşacık. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. İsterseniz aynen bu tarifimi sade olarak da hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.